Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra videolara kaldığımız yerden devam etmeyi söylemek isterdim. Fakat daha tam geri kanala, yani daha doğrusu bu üç kanalıma geri dönmedim. Ee, onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki başımızda bir korona belası bulunmakta. Ee, ki biliyorum ki bu beş yüz, beş yüze yakın abone sayımızda ee, işte dizi müzikleri olsun falan, onlar için bu kanala abone oldular ama abone abonedir arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim, şöyle maskesiz çıkmıyorum arkadaşlar. Şu an e, biraz on yirmi metre ötedeki e, evlerin önünde bu videoyu çekiyorum. Çünkü bizim evin önünde çok e, ses vardı. Ben bu videoyu saat öğlen on birde çekiyorum. Çocuklar falan çok oynuyordu. O yüzden şöyle bir e, maskeyi takıp gezeyim dedim. E, video için maskeyi çıkardım çünkü çok saçma duracağını biliyordum. E, ama şöyle elimde görmüş olduğunuz bir adet maskemiz var. Arkadaşlar kanala ne zaman döneceğim? E, bu tam belli değil. Bunu e, bu işte geçirdiğimiz zaman boyunca öğreneceğiz. Ben de karar vermedim daha dönmeyi. Sadece böyle açıklama videosu atayım dedim. Bu arada Allah aşkına arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada ekmekler var. Yazık ya, yazık, vallahi yazık. Şu oruç ayında bile salaklıkları yapmaya devam eden aramızda insanlar var. Muhtemelen şey düşündüler, işte köpek ve kediler ekmek ya da işte en kötü kuşlar ekmek yiyeceğini düşündüler. Fakat arkadaşlar yani bu iki bin yirmi o kadar da iyi gelmediği için e, kimse, yani bir köpek olsam ya da kedi olsam, en kötü kuş olsam diyeyim, gelip de şurada kurumuş ekmeği yemem. Taşlaşmış, belki beş on gündür burada. Ayıptır, günahtır ya. Yemiyorsunuz, niye alıyorsunuz? Bayat olsun. Tamam diyeceğim. Bayat da değil ki. Gerçi bayat olmuştur artık. <laughs> Neyse çok uzatmayalım arkadaşlar. Ee, birazdan videoyu kapatacağım. Dediğim gibi kanala dönmeye daha kararı almadım ama yakında. En kötü bir iki aya dedi, e, geri döneceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bunu süreç belli edecek. Bakalım korona belası belki o zaman gider. beş yüz abone özel videolarımız gelecek ama henüz beş yüz abone olmadık. Belki bir iki üç hafta sonra olacağız ve abone beş yüz abone olduktan bir hafta sonra videolar devam edecek ama o videolar geldiği zaman da arkadaşlar kanala döner miyim bilmiyorum. Belki soru cevap yapıp öyle bir dönme ihtimalim olabilir ama emin değilim. Yani şu an bir kararsızlık var yani bende. Ee, çünkü yani Birinci kanala yöneldiğim için şu anda ve diğer kanallara pek ilgi gösteremiyordum. Ee, ama en kısa zamanda geri döneceğim. Kendinize iyi bakın. Bu kadar uzattım niye bilmiyorum ama <laughs> videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Korona belasına karşı önlemlerimizi alalım. Benim şu an, şu an video için maskesiz durduğuma bakmayın. Şöyle tekrar göstereyim. Üçüncü gösterişimde videoyu kapattıktan hemen sonra takacağım. Çünkü belli olmaz, yanımdan korona olan birisi geçmiş olabilir ve kapmış olabilirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.